Beşiktaş'a Lukaku'dan kötü haber, siyah beyazlılar, Tammy Abraham ile vedaya hazırlanırken alternatif isimler üzerinde çalıştığı ve bu kapsamda Napoli forması giyen Romelu Lukaku'nun listede yer aldığı öne sürülmüştü. Ancak Belçikalı golcü cephesinden gelen son açıklamalar, bu ihtimali zayıflattı, menajeri duyurdu. İtalyan basınına konuşan Lukaku'nun menajeri Federico Pastorello, oyuncunun geleceğine dair net mesajlar verdi. Pastorello, Beşiktaş ve Everton'dan gelen temaslara olumsuz yanıt verdiklerini belirterek, Lukaku'nun sezon sonuna kadar Napoli'de kalacağını ifade etti. Trabzonspor'a Japon kanat oyuncusu, transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, Fransa'da Reims forması giyen Japon kanat Keito Nakamura'yı listesine aldı. Transferin tamamlanması, kadrodan en az bir yabancının ayrılmasına bağlı, Kanarya'nın Vedat Muriqi ısrarı. Fenerbahçe forvet transferi için Vedat Muriqi'de karar kıldı. Ertan Torunoğulları ve Devin Özek, birkaç gün içinde İspanya'ya gidip Kosovalı golcü için Mallorca ile görüşecek. Sarı lacivertliler 12 milyon euroluk teklifine bonus maddeleri de ekleyecek, Manchester United'dan Ndidi bombası. İngiltere Premier Lig devi Manchester United, Wilfred Ndidi'yi transfer etmek için ilk temaslarını kurdu. Deneyimli futbolcunun bu ilgiye oldukça sıcak baktığı belirtiliyor. Ndidi'nin Beşiktaş'tan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Trabzonspor'dan Dele Beşoru sürprizi, Bordo Mavililer, Lazio forması giyen Fisayo Dele Beşoru için harekete geçti. İtalyan basınından Lazio Canal'ın haberine göre, Temmuz 2024'te Hatayspor'dan Lazio'ya transfer olan ancak İtalya'da beklenen çıkışı yapamayan 24 yaşındaki Nijeryalı orta saha, Trabzonspor'un radarına girdi. Haberde, Trabzonspor yönetimi ile Lazio yetkilileri arasında oyuncu için sıcak temasların başladığı aktarıldı. Trabzonspor teknik heyetinin de Dele Beşoru'yu beğendiği ve oyuncunun Türkiye kariyerindeki performansını göz önünde bulundurarak transferde ısrarcı olunduğu belirtildi. Bordo Mavililerin, kısa süre içinde Lazio'nun kapısını resmi teklifle çalmaya hazırlandığı ifade edildi. Haberde ayrıca, Dele Beşoru'nun da yeniden Süper Lig'e dönmeye sıcak baktığı vurgulandı. Asllani, Kartal'a sıcak bakıyor, Beşiktaş'ta ara transfer döneminde ön libero hattı için dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Siyah beyazlıların, bonservisi Inter'de bulunan ve bu sezon Torino'da kiralık olarak forma giyen Kristjan Asllani'yi gündemine aldığı öğrenildi.
İtalyan ekibinde teknik direktörüyle yaşadığı sorunlar nedeniyle kadro dışı kalan 23 yaşındaki Arnavut futbolcunun, Torino ile ipleri kopma noktasına getirdiği ifade edildi. Beşiktaş'a sıcak bakıyor. Asllani'nin, kariyerine Beşiktaş'ta devam etmeye istekli olduğu ve transfer için olumlu geri dönüş yaptığı aktarıldı. Yönetimin, Inter ve oyuncu cephesiyle temaslarını sürdürdüğü kaydedildi. Bu sezon gol katkısı yok. Genç ön libero, bu sezon Torino formasıyla 16 resmi maça çıkarken gol ya da asist katkısı üretemedi. Fenerbahçe'de N'Golo Kante pazarlığı, N'Golo Kante'nin Fenerbahçe formasını giyme konusundaki ısrarı sonrası Suudi ekibinden yeni bir hamle geldi. Sarı Siyahlılar, 10 milyon euro karşılığında tecrübeli oyuncuyu satabileceklerini iletti. Ancak Fenerbahçe, kesinlikle bu bedeli ödemeyi düşünmüyor. Kante'nin 34 yaşında olması ve sözleşmesinin sezon sonunda bitmesi, yönetimin yüksek rakamlara çıkmama kararının en önemli nedenleri. Hedef 4 milyon euroya bitirmek. Kanarya, en fazla 4 milyon euro civarında bir bedele transferi bitirmek için Al Ittihad ile son kez pazarlık masasına oturacak. Kante'nin, Suudi ekibinden yeni kontrat için gelen son teklifi yine geri çevirdiği ve Fenerbahçe konusunda ısrarcı olduğu kaydedildi. Lang geldi, sıra Ademola Lookman'da. Lang'ı İstanbul'a getirerek Ocak ayının ilk transferini yapan Galatasaray'da yeni hedef Ademola Lookman. Sabah'ta yer alan habere göre Cimbom, bir süre önce Fenerbahçe'nin de gündeminde olan Lookman için tüm şartları zorlayacak. Aslan'ın yakın zamanda Atalanta'ya resmi teklif yapacağı gelen bilgiler arasında.